Yerli ve milli ürünlerin kullanımı her alanda artıyor. Keban Hidroelektrik Santrali'nde de %100 yerli ve milli jeneratör kullanımı başladı.
Keban Barajı, Türkiye'deki elektrik üretim hikayesinin başladığı ilk hidroelektrik santrali. Dev baraj, yurdun su ihtiyacının %40'ını tek başına karşılıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Keban Barajı için %100 yerli jeneratörler hedefi koydu. Türk mühendisleri yoğun çalışmaların sonucunda bunu da başardı. Bu denli büyük bir jeneratörle ilgili Türkiye'de yeterli tecrübesinin bulunmamasına rağmen ilk jeneratör 16 ayda, ikincisi ise 4 ay gibi kısa bir sürede üretildi. Keban Hidroelektrik Santrali'nde %100 yerli jeneratör testleri başarıyla tamamlandı ve devreye alındı.